Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, burada güzel bir mezar odası tespitim oldu. Kameramı açtım, bilgileri de sizlerle paylaşmak istedim. Hep birlikte buranın tekrardan ölçümünü de yapalım. Burada bir tane oyması var, işareti var. İşaretiyle de mezar odasının arası bayağı bir mesafe, adımda sayacağız birazdan. Yani burası 1,5 metre, 1-1,5 metre arasında bir derinliği var değerli izleyiciler. Bu aldığımız ölçüm en kısmı. Biz bunu nereden anlıyoruz? Çünkü dar olduğu için. Uzun kısmını bulalım şimdi. Uzun kısmı da bu taraf. Zaten tekrardan ben sizlere burayı gösteriyorum. Derinlik aynı çıkıyor. Buranın uzunluğu da ortalama 2,5 adım, 3 adıma tekabül ediyor uzun olan kısım. Burası en kısmı, burası uzun olan kısmı. Değerli izleyiciler. İçerisinde malzemesi var mı yok mu biz ona da bakacağız. Ki böyle yerlerde %90 ihtimal çıkıyor zaten. Noktanın içerisinde hassas bir şekilde ölçümümüzü yaptığımız zaman şu an içerideyiz biz. Çubuklar hareketini yapacaktır zaten.
Yani burada bir veriyor. Şu uzun olan kısımdan tam ortadan geleceğim ben. Bir de burada veriyor. Zaten ilk verdiği yerle buranın arası da yani bir 30 20-30 santim bir şey var arası. Şu kısımda veriyor. Metallerle alakalı değerli değersiz olduğu işi de tamamen tecrübeye dayalı bir şeydir. Neden? Çünkü bulduğunuz metallerin üzerinde çubuklar tam olarak hareketini ne yaptıysa, eğer bunu unutmazsanız diğer bulduğunuz metallerle alakalı da bu şekilde bu şekilde kendinizi geliştirdiğiniz zaman değerli değersiz elemesini, ayrımını tamamen tecrübeyle yapabilirsiniz ancak. Her şey tecrübedir değerli izleyiciler. Birçok kullanıcı bu anlattıklarımı başarıyla yapıp çok büyük sonuçlar almışlardır. Çok büyük sonuçlar almışlardır. Ondan dolayı her şey doğru olduğu zaman bir de insanda nasip olursa mutlaka sonuç alıyor değerli izleyiciler. Bunlar önemli şeyler. Yani yalanla dolanla insanlara bir şeyler satmak değil. Mesela insanlara doğruları anlatmak, doğru bilgileri aktarmak, insanları doğru yönlendirmek. Yani bunlar önemli değerli izleyiciler. Tutup arazide bir doğal kaya çatlağını insanlara işaret diye anlatan, yutturan, nice nice insanları yanlış yönlendiren, umuda hayale kaptıran insanlar var. Yazık, günah yani. Veya elindeki çubuğu satmak için bu %100 kardeşim deyip de insanların çoluğunun çocuğunun rızkını çalanlar var. Defineyi insanların cebinde arayanlar var. Yazık yani. Hiçbir şey %100 değildir değerli izleyiciler. Lakin her zaman bunu söylemişimdir. Gerek şahsi olarak benimle iletişim kuran, tüplü alan tarama almak isteyen alan insanlara da bunları belirtmişimdir burada size anlattıklarımı ben. Bunlar önemli yani. Şimdi Kanıtlanmış bir şey almak çok önemli. Sayısız kullanıcının sayısız kanıtları, buluşları vardır. Bu çok önemli bir şey. Yoksa insanlara %100 altın bulur, %100 şunu bulur, %100 bunu bulur. Ben de demesini biliyorum. Ama neden demiyoruz? Çünkü yalanla dolanla iş olmaz. Yalanla dolanla insan bir yere kadar. Öyle olmaz değerli izleyiciler. Biz her zaman icraat yapmışızdır. Her şeyi kanıtlamışızdır, ispatlamışızdır. Gözle görülür, elle tutulur, kulakla duyulur. Bütün kanıtları, bütün somut, soyut ve somut delilleri, her şey mevcuttur. Bunları inceleyin kanalda, videolarda, bilgilenin. Alacaksanız bir kere alın, orijinal alın, iş yapan alın, kanıtı olan bir malzeme alın, gerisine de nasip deyin. Bu önemli bir şey. Şimdi buranın işaretini de değerli izleyiciler sizlerle paylaşacağım. Hemen kameramızı alalım. Yakın çekimden. Evet, kamerayı da aldık değerli izleyiciler. İşaretten de noktamıza dönüşte adım sayacağız. İşareti bu. Bayağı bir derin bir işareti var. Şöyle elimi koyayım. İşaretin büyüklüğünü de anlarsınız. Güzel bir oyması mevcut burada. Şimdi adım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 8, 9, 20. Bakın burası ölçüm yaptığımız yer. Bizim çizdiğimiz yerler. Ölçümdeki yerler. Ortalama 20 adım gibi bir uzaklığı var. Yani işaretten. Hatta işaretin arka tarafı oluyor. İşaretin neresi olduğu, işaretten ne kadar mesafede olduğu, işaretin ne tarafında olduğu hiç bilinmez. Değerli izleyiciler, bundan dolayı biz her zaman belirtmişizdir. Tüplü alan tarama şart. Saygılarımla Allah'a emanet olun.